Merhaba, biz Ege Üniversitesi Savunma Teknolojileri Topluluğu'ndan EgeROV takımı. 2024 Teknofest İnsansız Su Altı Sistemleri Yarışması'nda ileri kategori yarışmacılarıyız. Bugün sizlere ilk aşama olarak aracımızın sızdırmazlık, denge ve hareket kabiliyetini göstereceğim. Araç mekanizmasında bulunan hava boşlukları kendisini bırakarak araç hiçbir türlü sızdırmamaktadır. Aracımızın denge ve yüzerliği bu şekildedir. Araç bu dengeyi sağlamak için hiçbir türlü yüzdürücü köpükten faydalanmamaktadır. Şimdi ise ikinci aşama olarak aracımızın acil durum butonundan bahsedeceğim. Araç üzerinde hem karada hem de su altında olası bir acil durum gereksiniminde arkada bulunan ve ulaşılabilir noktada olan bir adet acil durum butonu bulunmaktadır. Bu buton ile aracımızın bütün elektronik aksam kesilerek güvence altına alınmaktadır. Şimdi de altı patlar yay tetiklemeli torpido tasarımımız ile otonom görevini tamamlamak üzere suya bırakıyorum. Araç otonom görevini başarıyla tamamlamıştır. Aracımızın gücünü kapatıyoruz. Teşekkürler.